Merhaba, Profesör Doktor Mesut Çimen, Acıbadem Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölüm Başkanıyım. Acıbadem Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölümü, deneyimli akademik kadrosu, yoğun yabancı dil eğitimi, üniversite sektör işbirliğine dayalı uygulama ve staj programlarıyla ön plana çıkmaktadır. Öğrenciler 2. sınıftan itibaren hastane ve saha uygulamalarına başlamakta ve mezuniyet aşamasına kadar düzenli olarak toplamda 136 iş günü saha uygulaması gerçekleştirmektedir. 2021 yılından itibaren akredite olan programımız aynı zamanda Avrupa Sağlık Yönetim Birliği'ne üye olan ülkemizdeki tek bölümdür. Ayrıca yurt dışındaki farklı üniversiteler ile de işbirliği içerisindedir. Acıbadem Üniversitesi Sağlık Yönetimi bölümünde teori uygulama dengesi içinde verilen nitelikli eğitim, yabancı dil yetkinliği ve öğrencilik döneminde elde edilen çalışma deneyimi mezun istihdamında önemli rol oynamakta ve mezunlarımızın tamamına yakını çalışma hayatında yer almaktadır. Nitelikli bir sağlık yöneticisi olmak istiyorsanız bölümümüze bekliyoruz.